Babaanne, bizim bilmediğimiz başka bir düşmanımız var mı? Böyle bizimle alıp veremediği olan biri. Canını yaktığımız biri. Böyle biri var mı?
Miran sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Daha demin buraya düşmanımızla geldin. Şimdi bana başka düşman mı sorarsın? Senin kulağına kim üflüyor bunları? Ha? O Hazar Şadoğlu senin aklını bulandırıyor, sen de hemen kanıyorsun.
Ben sadece bir soru sordum babaanne. Başka bir düşmanımız var mı?
Yok! Bizim Şadoğullarından başka düşmanımız yok! yirmi yedi senedir yaptıklarımı onların bir sözüyle silip nasıl karşıma dikilirsin? Yazıklar olsun! Bunu bana nasıl sorarsın? Yaptığımız onca şeyden sonra, çektiğimiz onca acıdan sonra nasıl sorarsın? Onca acı da sana bir şey ispat etmiyorsa daha da bana bir şey sorma.
Tamam babaanne. Arabayı aldırdınız mı?
Aldırdık ağam, garaja çektik.
İyi getirin. Beğendin mi?
Çok güzel.
O zaman bir tur atmaya ne dersin?
Ben binemem.
Nedenmiş?
Bilmedim ki hiç. Bilmiyorum sürmeyi.
Tamam, ben sana öğretirim.
Beceremezsem? Ya düşersem? Gülersin sonra.
Sen mi? Bunu at üstünde dağları taşları aşan özgür kız mı söylüyor? Yoksa salıncakla göğe uçan kız mı?
O başka.
Doğru diyorsun, başka. Bundan çok daha zor. Bisiklete binmek dünyanın en kolay şeyi. Beş dakika içinde kendini süreceksin. Hadi. Hadi.
Bırakma.
Bırakmam. Hem düşersen ben seni tutarım.
Ya tutamazsan?
O zaman biz de birlikte düşeriz. Hadi.
Ama yapamazsam gülmeyeceksin, tamam mı?
Tamam. Gülmek yok. Şimdi ayağını pedala koy. Şimdi yavaşça çevireceğiz.
Tamam. Tut sen beni.
Bırakmam.
Ay, oluyor mu?
Olacak. Bak şimdi şöyle döneceğiz.
Miran!
İyi misin?
İyiyim. Ben beceremedim bunu. Yapamayacağım ben bu işi.
Olacak olacak. Ben sana beş dakika dedim. Daha bir dakika oldu. Hadi. Daha dört dakikamız var.
Oluyor mu?
Evet, çok güzel oluyor.
Ay. Bırakma.
Bırakma.
Ha, çok zor bu ya.
Ne? Baksana zil bile çalıyorsun. Bak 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 bak.
Eğlenme benimle.
Ben çözdüm bu işi.
Yok Miran, ben beceremiyorum bunu.
Olur mu? Dengeni de yakaladım. Ben seni bırakıyorum artık.
Bırakma, bırakma.
Vallahi bırakıyorum.
Miran, Miran.
Bıraktım.
Miran gel gel, ne olursun gel.
Tamam tamam.
Tut.
Tamam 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 gel. E, sürüyorsun işte. Bak ne güzel öğrendin işte.
Çok zevkliymiş.
Öyledir. Çocukken ben de çok binerdim.
Bir tur vereyim mi?
Ay ay Miran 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 tut.
Tamam. Biliyor musun? Her şey seninle beraberken, paylaşırken güzel.
Hadi sıra sende. Miran ne yapıyorsun? Ben onu mu dedim?
Ne dedim peki?
Hadi.
Tek başıma binmem ama beraber bineceğiz.
İki kişi olmaz ki.
Kim demiş? Gel.
Ya olmaz ki.
Sen gel. Bak bakalım nasıl oluyor. İki kişi olmaz ha? Neredesin ya? Neredesin?
Ağam. Miran ağam. Araba hazır ağam.
Eyvallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.